Yerin seni çektiği kadar ağırsın, kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın, gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma, yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi, sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin, diyor Can Yücel. Efendim, bugün akşam yine hayata dair söyleşilerde mutluluk üzerinde, hayat üzerinde konuşmaya devam edeceğiz. Adam bir tanesi vaktiyle mutsuz olduğunu fark etmiş. Yıllar geçmiş ama hiç mutlu olamamış. Hep mutsuz, hep mutsuz. Demiş ki ben hep böyle yaşamak zorunda mıyım? Bunu değiştiremez miyim? Düşünmüş ve etrafını sormaya başlamış. Ben mutluluğun formülünü arıyorum. Bu formülü nerede bulabilirim? Kim bana yol gösterebilir? Sağa sormuş, sola sormuş. En sonunda demişler ki falanca yerde zengin bir bilge var. Git onun kapısını çal. İnsanlar ona her türlü soruyu soruyorlar ve cevaplarını alıyorlar. Sen de ona sorunu sor, belki cevabını alabilirsin.
Adam az gitmiş, uz gitmiş ve sonunda o bilgenin kapısına varmış. Bilge büyük bir köşkte yaşıyor ama kapının önünde büyük bir kuyruk varmış. Çünkü onun meşhur olduğundan dolayı, bir sürü insan, halk ona soru sormak için gelmiş ve kuyrukta beklemeye başlamışlar. Bu da alacağı cevaptan emin olacak ki kuyruğa girmiş ve beklemeye başlamış. Beklemiş, beklemiş, nihayetinde sıra ona gelmiş. Ve Bilge'ye şu soruyu sormuş. Efendim, ben hiç mutlu değilim. Ben mutlu olmak istiyorum. Bana mutluluğun formülünü verebilir misiniz? Bilge şöyle bir bakmış. Şimdi bunu nasıl anlatsam diye düşünmüş herhalde. Sonra yanındakilerden bir tane kaşık ve biraz da yağ istemiş. Kaşığı ağzına vermiş, böyle koymuş o soruyu soran muhatabın, o mutsuz adamın. Ve birkaç damla da yağ damlatmış ağzına. Demiş ki şimdi ağzındaki bu kaşıkla beraber, kaşığın içerisindeki yağla beraber bu köşkü dolaşmanı istiyorum. Ve döndüğünde bu yağı asla dökmemiş olmalısın. Buna dikkat et. Adam çıkmış, köşkü dolaşmaya başlamış. Ama o kadar dikkatli ki, çünkü yağın dökülmemesi lazım. Ona odaklanmış, yağ dökülmesin diye çok uğraşmış. Köşkü dolaşmış dolaşmış, en sonunda tekrar bilginin karşısına gelmiş. Efendim demiş, ben köşkü dolaştım. Bilgin bakmış şöyle kaşığın içerisinde yağ duruyor mu diye. Evet duruyor. Aferin demiş, tebrik ediyorum seni. Yağı gerçekten dökmemişsin. Peki anlat bakalım, o gezdiğin dolaştığın köşkte nasıl güzellikler gördün, neler fark ettin? Adam şaşırmış. Demiş ki efendim ya ben bu yağa o kadar odaklandım ki, ben köşkün güzelliklerini fark edemedim bile. Bilgin demiş ki tekrar o zaman dolaş. Bak bu sefer senden köşkün güzelliklerine, gördüğün tablolara, o sergilere dikkat etmeni istiyorum. Ve o güzellikleri bana anlatmanı istiyorum. Bunların farkında olmanı istiyorum diye onu göndermiş. Adam bu sefer o güzellikleri kaçırmayayım diye etrafa baka baka gitmiş. Ama dönüşte bir de bakmışlar ki kaşığın içerisindeki yağdan eser kalmamış. Onu dökmüş. Az önce yağı dökmemek için uğraşırken güzellikleri görememiş. Bu sefer de güzellikleri göreceğim diye kaşığın içerisindeki yağı tutamamış. İşte Bilgin burada cevap vermiş. Bu kaşığın içerisindeki yağ senin sorumlulukların. Bu gördüklerin de hayatta karşına çıkan güzellikler, eğlenceler, mutluluklar. İşte denge burada, mutluluğun sırrı da burada. Eğer sen sorumluluklarına sahip çıkacağım diye hayattaki güzellikleri, eğlenceyi kaçırırsan burada yarım kanatlı olursun, mutluluğu tam olarak yakalayamazsın. Ya da tam böyle eğleneceğim diye, güzel vakitler geçireceğim diye tamamen sorumluluklarına odaklanırsan, yani o kaşıktaki yağa odaklanırsan bu sefer de hayatın güzelliklerini kaçırırsın. İşte mutluluk da burada, bu dengede. Hem sorumlulukları unutma hem de hayatın akışı içerisindeki o güzellikleri, karşımıza gelen o fırsatları kaçırma.
Mutluluk hayatın bütün güzelliklerini yaşamak, mutluluk hayatın bütün güzelliklerini yaşamak, tadını çıkarmak ama sorumluluklarına kaşıktaki yağ gibi sahip çıkmaktır demiş bilgin. Güzel demiş mi? Hayatın içerisinde sorumluluklarımız var. Bir de hayatın içerisinde bir de o kadar yaşamışlıklarımız var, yaşantımız var. Burada hem kendi hazzımız, kendi zevklerimiz var. Hem de mesul olduğumuz, sorumluluk sahibi olduğumuz kimseler var. Mesela anne baba isek çocuklarımızdan sorumluyuz, öyle değil mi? Sorumluluklarımız bizi aslında mutlu eder uzun vadede. O anda onu hissetmesek bile sorumluluklarını yerine getirmiş bir anne babanın çocuklarının başarısı karşısındaki hazzını düşünsenize nasıl mutlu olur? Ben şu ana kadar bütün anne baba olan danışanlarıma sordum. Senin mutluluğunla çocuğun mutlulukları doğru orantılı mı? Yani sen kendini mutlu ettiğin zaman çocukları mutsuz olsa gerçekten mutlu olabilir misin? Aldığım cevapların tamamı hayır. Ve hepsine şu ortak cevabı veriyor. Eğer çocuklar mutlu olursa ben de mutlu olurum. Belki onlardan daha fazla bile mutlu olurum. O zaman kendi hayatımızın içerisinde çocuklarımıza özen göstermek, ailemize özen göstermek, işimize özen göstermek aslında uzun vadede kendimize de bir yatırım yaptığımızı göstermiyor mu? Dolayısıyla bizim burada kendimize yatırım yaptığımızın göstermesi onlara da yatırım yapmak, onların da güzelliklerine, onlara olan sorumluluklarını da yerine getirmekten geçiyor. İşte burada hayatın içerisinde bazen rutine o kadar odaklanıyoruz ki kendi sorumluluklarımızı da ihmal edebiliyoruz ya da sorumluluklarımızı ihmal ederken kendimizden ödünler verebiliyoruz. Bu sefer hayatı sıkıcı bir şekilde yaşayabiliyoruz ve mutlu olmadığımızı fark ediyoruz. Şu soruyu soruyorum yine. Mutlu olmayan bir anne, mutlu olmayan bir baba çocuklarına gerçekten mutluluk verebilir mi? Ya da kendini geliştirmemiş, kendini yetiştirmemiş bir anne ya da baba çocuklarını gerçekten yetiştirebilir mi? Onları gerçekten geliştirebilir mi? Onlara yol gösterebilir mi? Bakın, geliştirmek, yol göstermek sadece diploma sahibi olmak demek değil tabii ki. Kendimizi ufuk olarak hayatın akışı içerisinde geliştirmek bunların en önemli özelliği olsa gerek. Vaktiyle adamın bir tanesi bir oduncuymuş ve güçlü bir oduncu ve hızlı odun kesiyor. Bir gün bir kereste tüccarına gitmiş, demiş ki ben güçlü bir oduncuyum. Bir işçi ihtiyacınız varsa sizle çalışmak istiyorum. Tamam demiş kereste tüccarı, ona bir balta vermiş. Buyur demiş, başla. İlk gün bir kesmiş odunları, tam 18 tane ağaç kesmiş. 18 tane ağacı bitirmiş. Ve inanılmaz bir rakam. Tabii herkes tebrik etmiş. Adam bir gün iki gün böyle giderken bir müddet sonra bakmışlar, saymışlar. Adam 15 tane ağaç kesebiliyor. Eyvah demiş ya, niye azaldı bu kadar? Sonra tekrar devam etmiş çalışma. Bir müddet sonra tekrar saymışlar. Adam 12 tane ağacı ancak kesebilmiş. Adam düşünüyor oduncu kendi kendine. Ya ben aynı şekilde çalışıyorum, aynı sürede çalışıyorum, tembellik de etmiyorum, 12 tane ağaç kesebildim.
Kendi patronu, ona işe verilen patronuna izah etmek istemiş durumu. Çünkü kaytarmıyor, çalışıyor ama kesilen ağaç sayısı az. Gitmiş patron demiş, yani ben elimden geleni yapıyorum. Aynı sürede çalışıyorum. Yani ilk günkü heyecanım neyse şu andaki heyecanım da aynı. Bir yerde asla tembellik etmiyorum. Hep çalışıyorum. Ama sayılan ağaçlara bakıyorum. İlk gün 18'de şu anda 12. Şaşırıyorum. Acaba güçten mi düşüyorum bilmiyorum ama ben asla tembellik etmiyorum diye cevap vermiş. Tabii patron o kereste tüccarı gün görmüş. Bakmış şöyle oduncuya. Demiş ki sen en son baltanı ne zaman biledin? En son baltanı ne zaman biledin? Adam şaşırmış. Ben demiş efendim o kadar çok çalışıyorum ki baltayı bilecek vakit bulamamıştım. Baltayı bilecek vakit bulamamıştım. Ama ne oluyor bu sefer? Baltayı bilemezsek elimizdeki odunları gitgide az kesmeye başlıyoruz. Ya hayatın içerisinde biz kendimize vakit ayırmazsak, kendimize vakit ayırmadığımız zaman yapacağımız işlerin kalitesi düşüyor ve nitelikli kısmı, yani o yapacağımız işlerin birim miktarı da yaptığımız o kalitede düşmeye başlıyor. Burada yapacağımız şey bizim bazen kendimize dönüp vakit ayırmak. Yani iş yapacağız ama iş yaparken de arada kendimizi resetleyeceğiz, kendimizi dinleyeceğiz, kendimize yatırımlar yapacağız. Bunlar yapacağımız işin kalitesini artıracaktır. Kendine düşünen, kendine vakit ayıran bir anne baba çocuklarına yapacağı anne babalığın kalitesi artacaktır. Öyle değil mi? Onları nasıl idare edeceği, onları nasıl yönlendireceği, onları nasıl yöneteceği konusunda daha çok fikir sahibi olacak ve onları daha iyi yetiştirecektir. Dolayısıyla bizim gün içerisinde mutlaka anne babalar olarak ya da diğer bireyler olarak kendimize ayıracağımız mutlaka bir vakit olmalı ve kendimizi geliştirmeliyiz. Ve bu baltayı bilemek o kadar önemli ki, o kadar önemli ki bu sadece eğitim olarak aklımıza gelmesin. Mesela bizim içimizde vicdan diye bir ses var değil mi? Vicdanın sesi diye bir şey var. Yani biraz inanışımıza göre yani Allah bizimle bu içimizdeki sesle konuşuyor. Vicdan sesiyle konuşuyor ama fısıltı halinde konuşuyor. Biliyorsunuz nefsin sesi çok gürültülü, homurtulu, hemen duyulabilir. Ama vicdanın sesi böyle fısıltı halindedir ve böyle içimizden böyle çok böyle sakin olduğumuzda, sessiz olduğumuzda duyabildiğimiz bir sestir ancak. Öyle değil mi? Dolayısıyla o sesi duyabilmek için sakinliğe, dinginliğe, relax olmaya ihtiyacımız var. Bazen uzaklaşmaya, bazen meditasyon yapmaya, bazen dua etmeye, bazen seher vakti ayağa kalkıp gezinmeye, yürüyüş yapmaya. Geçen hafta da konuşmuştuk. Mesela yürüyüş yaparken cep telefonumuzun olmaması, hatta mümkünse yalnız bir şekilde yürüyüş yapıp orada kendimizi dinleme, doğayla baş başa kalma, o içimizdeki sesi yakalamadığına çok önemli olsa gerek. Eğer biz bu sesi yakalamaz isek, içimizdeki sesi bilmezsek, vicdanımızın bizi nereye çağırdığını bilmez isek, vicdanımızın bizim yaptığımız hatalara karşı çağırdığı noktaya yönelmez isek, burada işte hayatın akışı içerisinde biz ikaz olunuruz ve o sesi mutlak duymak zorunda kalırız.
Gencin bir tanesi iyi bir iş buluyor ve iyi bir geliri var. O gelirle beraber bir zaman sonra çok güzel bir araba alıyor. Araba o kadar güzel ki son model bir araba ve bununla seyahat yapıyor, yolculuklar yapıyor. Bir gün bir sokağa yürüyor. Sokakta karşısına herhangi bir çocuk çıkmasın, bir çocuğa zarar vermeyeyim diye yavaş yavaş aracı sürüyor. Bunu sürerken tamamen yola odaklı olmuş, gideceği yere odaklı ve başka hiçbir şey görmüyor gözü. O anda itinayla baktığı, çok özen gösterdiği o araca bir şak diye bir taş geliyor. Bakıyor, o da ne? Bir bakıyor ki çocuğun bir tanesi o son model arabasına çizilmesin diye özen gösterdiği arabasına kocaman bir taş atmış. Hem de böyle ortalık inlemiş. Böyle çang diye bir ses gelmiş. Tam tarif edemedim sesi ama siz burada hayal gücünüzü kullanabilirsiniz. Tabii adam hemen sağa çekiyor. Öfkeyle iniyor arabasından ve çocuğu öfkeli bir şekilde koşturuyor üzerine. Sen ne yaptın diye ona tam fırça atacakken çocuğun gözlerindeki yaşı fark ediyor ve elinle arkada park edilmiş bir arabanın arkasında yere yuvarlanmış bir tekerlekli sandalyeyi ve onun üzerindeki genç bir çocuğu fark ediyor. Ve üzeri yaralı olduğunu görüyor. Tam böyle çocuğa bağıracakken bu farkındalıkla fren yapıyor. Gidiyor oraya doğru. Çocuk da açıklama yapıyor. Efendim diyor, kimse durmadı. Ben de birisi dursun diye artık bunu yapmak zorunda kaldım. Rastgele bir tane arabaya taş attım. O da size denk geldi. Ve ben sizden yardım istiyorum. Şu abimi kaldıramıyorum. Benden ağır, benden büyük ve benden çok daha ağır, onu kaldıramıyorum. Onu tekerlekli sandalyeye eve doğru götürmek istiyorum. Ama yerinden kaldıramadığım için tekerlekli sandalyeyi süremiyorum. Yağmurlu bir günde bu kadar ağır bir yükün altında kalan çocuğu görerek bu genç adam vicdanen bir hüzün hissediyor ve keşke diyor fark edebilseydim. Keşke arabama taşı atmadan önce bu tekerlekli sandalyeyi fark edebilseydim. Zaten yavaş yavaş gidiyordum. Aslında bunu görebilmeliydim. Beni bunu görmekten alıkoyan şey ne? Tamamen yola odaklanmış olmam, tamamen kendime odaklanmış olmam, etrafımda bana ihtiyacı olan insanları fark edemeyişim. Dolayısıyla ben buna göremedim. Ama benim bunu görebilmem için, o gafletten çıkabilmem için benim taşa ihtiyacım vardı. Ve o taşı da sen attın diyerek o çocuğu orada teselli ediyor. Ve onun araba sürmesi için, o tekerlekli sandalye sürmesi için de yardımcı oluyor. Sonra arabasını biniyor, devam ediyor yoluna. Ve enteresan, bakıyorlar ki bu genç adam arabasındaki bu taşı, o taşın oluşturduğu kaportadaki o yamukluğu düzeltmiyor. Hep o taşın izi orada kalıyor. Son model bir araba aslında kaportasını düzeltebilir ama yapmıyor. Neden? Çünkü diyor ki bu bana bir ders.
Ben içimden gelen o fısıltıyı duymadığım zaman, vicdanın sesini duymadığım zaman, o ilahi olarak o ses gelen ilahi sesleri duymadığım zaman bana bir taş gelir, o sesi zor işittirir bana. Bak burada, bak burada bir ses var, bunu işitmiyorsun der. O taş sana onu işittirir. Ben hayatın akışı içerisinde bana ihtiyacı olanları fark etmezsem, onların iniltilerini fark etmezsem, onlar da bana taş atarlar ve ondan sonra ben durmak zorunda kalırım hayattan. Zaten hayatın akışı içerisinde biz o hayatın ihtiyaçlarımızı belirleyemezsek o taşların bizi bulduğunu görüyoruz. O zaman tercih bizim değil mi sevgili dostlar? Neyi tercih edeceğiz? İçimizdeki o fısıltıyı dinlemeyi mi tercih edeceğiz? Yoksa o taşın gelmesini mi bekleyeceğiz? Hangisini tercih edeceğiz? Tercih bizim. Yani biz bu dünyada özgürüz. Kendi tercihlerimizi kendimiz yapıyoruz. O zaman tercih biz yapalım. O zaman biz taşın gelmesini beklemeyelim. Biz içimizdeki o fısıltıyla gelen, fısıltıyla konuşan vicdanın sesini, ilahi sesi duymaya çalışalım. Ve hayatımızı ona göre idame ettirdiğimizde hayatın ne kadar güzelliklerle dolu olduğunu, ne kadar da motive olduğumuzu görmüş olacağız. Hele hele o sesi duyduğumuzda ne kadar çok iyilik yaptığımızı, o iyiliğin getirdiği o hazı ne kadar çok yaşadığımızı, aslında mutluluğun formülünün iyilik yapmaktan da geçtiğini, sorumluluklarımızı yerine getirmekten geçtiğini, aynı zamanda o sorumluluklarımızı yerine getirirken sevdiklerimizle beraber eğlenmenin en büyük eğlence olduğunu fark ettiğimizde görüyoruz ve mutlu oluyoruz. Yine bugün hani bütün bunları yaparken içimizdeki ses, yani etrafımıza duyarlı olma, onlara karşı sorumluluklarımızı yerine getirme derken yine şöyle bir ses geliyor değil mi içimizden? Ya bunları yapacak vakit mi var? Hayat o kadar koşturmacalı ki, çocuklara bakıyoruz, çalışıyoruz, hayat o kadar yoğun geçiyor ki biz bu vakit bulamıyoruz. Profesörün bir tanesi kürsüye geliyor. Elinde kavanozdan bir kova var. Kavanoz bir, yani ne diyelim, camdan bir kova var aslında. Dışarıdan bakınca içerisi görülüyor ve yanında da küçük kutucuklar var. O kutucukların içerisinde bakıyor, diyor ki, gösteriyor böyle o camdan kovayı. Bu diyor boş mu çocuklar? Boş. Alıyor, kutunun içerisinde tenis topları var. Tenis toplarını boşaltıyor ya da bunu başka bir rivayette büyük taşlar olarak takıyor. O kovanın içerisinde boşaltıyor. Tamamen tenis toplarıyla dolduruyor. Diyor ki bu kovaya ne oldu? Doldu mu? Çocuklar doldu diyor. Çocuklar gördükleri için. Bu sefer kutunun bir tanesinden çakıl taşlarını çıkartıyor. Çakıl taşlarını dökmeye başlıyor o tenis toplarının üzerine. O tenis toplarının arasından kayan çakıl taşları bir yer tutuyor, bir hacim tutuyor. Şimdi doldu mu çocuklar? Doldu diyorlar. Çünkü kutunun içerisinde kumun olduğunu fark etmiyorlar o anda.
Ondan sonra kum dökmeye başlıyor profesör. Kumu döküyor. O çakıl taşlarının arasından, o tenis toplarının arasından kum, yani o kovayı dolduruyor gerçekten, bir yere kadar geliyor. Şimdi doldu mu burada? Doldu. Bu sefer iki tane kahve çıkartıyor. Bu kumların içerisinde iki tane kahve boşaltıyor profesör. Şimdi doldu mu? Şimdi gerçekten doldu diyor öğrenciler. Burada diyor benim size anlatmak istemediğim nokta şu. Ben şunu demek istemiyorum size. Yani siz ne kadar vaktim dolu dersen deyin, vakti her zaman boşluklar vardır demek istemiyorum. Bu ayrı bir konu. Benim demek istediğim şu ey gençler. Eğer ben ilk başta tenis toplarını bu kovaya koymasaydım, ilk başta çakılları koysaydım, çakıl taşlarını koysaydım, tenis toplarına yer kalır mıydı? Düşünün, hayal edelim. Önce çakıl taşlarını doldurmuşuz kovaya. Biz istediğimiz kadar tenis toplarını araya koymaya çalışalım. Yer olur muydu? Olmazdı. Peki önce kumu koysaydım, tenis toplarına ve çakıl taşlarına yer kalır mıydı? Kalmazdı. Şimdi demek istediğimde bu ey gençler diyor. Diyor ki eğer siz hayatta önemli olan işlerinizi günün içerisindeki önemli yerlere koymazsanız, planlamazsanız ya da haftalık planınızın içerisinde en önemli işlerinizi oraya yerleştirmezseniz az önemli işler onlar nefsin daha çok hoşuna gideceği için onların yerini işgal ederler ve önemli işlere fırsat kalmaz. Kitap okumanız gerekiyordur ama kitap okuyacak vakit bulamazsınız. Neden? Çünkü kitap okumak çok önemlidir insan için. O bir tenis topudur. Onu yer açmazsanız hayatın akışı içerisinde diğer işleriniz sosyal medyaya bakmaktan, diziye bakmaktan, yemek hazırlamaktan, mutfakta uğraşmaktan, konu komşunun dedikodusunu yapmaktan o kitap okumaya vakit bulamayız. Yani nefsin hoşuna giden işleri yapmaktan bizim için gerçekten lazım olan, elzem olan işleri yapamayız. Adamın bir tanesi 102 yaşına kadar gelmiş. Gazetecinin bir tanesi merak etmiş. Demiş ki yani bu adamla benim röportaj yapmam lazım. Bu nasıl bir hayat böyle? 102 yıl yaşamış adam yani. Sonra geliyor adama diyor ki efendim diyor siz bayağı uzun yaşamışsınız. Bakıyorum ki hafızanız da yerinde, sağlığınız sıhhatiniz yerinde. Bunu nasıl başardınız? Yaptığınız herhangi bir diyet var mı? Özel bir diyet uyguluyor musunuz? Siz ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Merak ediyor. Gazeteci lisanıyla soruyor. Adam diyor ki benim diyor yaptığım özel bir diyet yok. Ben hiçbir şey yapmam. Ama yaptığım bir şey var. Yaptığım bir şey var. Ben her sabah o güneş doğmak üzere olan vakitte ayağa kalkarım. İster karlı olsun, ister güneşli olsun, ister yağmurlu olsun, ister sisli olsun fark etmez. Penceremi sonuna kadar açarım. Ve gökyüzüne uzun uzun bakarım. Ve derim ki içimden, işte o gün bugün.
O gün bugün tam da istediğim bir gün. Bugün tam istediğim gün. Her şey çok güzel olacak. Her şey muhteşem olacak. Bugün her şey çok güzel olacak. Her şey muhteşem olacak derim ve bunu her gün yaparım. Ve içime acayip bir enerji gelir ve bununla o günümü geçiririm. İşte bu adam sağlıklı, sıhhatli bir şekilde tam 102 yaşına kadar yaşamış. Hani uzun yaşamının sırrı diye bir şey sorarsak, bu adamdan cevap alsak deriz. Biliyorsunuz menkıbelerde, böyle hikayelerde aslı bilmeyebiliriz. Asıl doğrudur, yanlıştır. Ama bize verdiği fasıl var ya, ara. Ara söz, ara mana bizim için çok önemlidir. Biz buna odaklıyız. Biz ona yakalamaya çalışıyoruz. İşte onu yakaladığımızda, o günü her bir gün bir fırsat bildiğimizde ve onu doya doya yaşadığımızda gerçekten de o gün bereketli oluyor. Eğer benim mesela bugünüm bereketliyse, bugün güzel geçtiyse ve ben her günü hedeflerken bugünü de güzel geçireceğim diye hedefleyip onu da güzel geçirsem, ben her bugünü güzel geçirirsem dünlerimin hepsi güzel olmaz mı? Ben bugün odaklanıp bugünü güzel geçirirsem dünlerimin hepsi güzel olduğu gibi yarınlarımın hepsi güzel olmaz mı? O zaman yapacağım şey de, sevgili dostlar, ne yapmam? Bugüne odaklanmam, bugüne odaklanmam ve onu muhteşem bir şekilde geçireceğimi görmem, bunu fark etmem. Haftaya güzel bir programda buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar diyorum.